Avdan Müzik Production Beats.
Kalbime kaç kurşun sıktın, oturduğum bankta var da yangın. Senle güzel olan her şeye sıktım, bunu bir gün olsun anlamadın. Sana neye anlatayım, kaybettim yalnızlık limanında. Eskileri yaktım çocukken gülümsediğim fotoğrafları da. Gelecek önemli değil, ben küstüm sensiz geçmişime. Hatıraların kalsın benle, resmederim sevgine. Eski çocuk büyüdü artık, gözlerinde göremezsin endişe. Sen de farkına var artık, dönüp durma kül olmuş geçmişe. Kollarımda kesiklerim, kalbimi hiçbir zaman kirletmedim. Gel de biraz daha sen çek beni, bu çocuk da az dert çekmedi. Önüne serdim de yıldızları, imkansızlık beni korkutmaz. Seni unutturmaz çalan şarkılar, bu çocuk neden mi akıllanmaz? Uslanmaz bir kalbim var, senin için duvarları yırtar. Sokakların kokusu değişti, oysa her köşesinde anlarımız var. Her aşkın sahteliğine isyanım var, bunu elbet anlarlar. Sen okunmamış bir hikayesin, ben okursam sayfalar ağlar. Dağlandığı ciğerlerim, cüzdanımdaki resmini kaybettim. Senin uğruna çok dert çektim, sence bana bu da zahmet mi? Ben gülüşlerimi kaybettim, sen yanındakine gülümsersin. Anladım artık değiştin, sen benim imkansız hikayemsin. Bu şehirde seni anlattım, her bir yerine ismini kazdım. Yazdım şarkılara pişmanım, kafamdan neden çıkaramadım. Güvenim bir gecede yumruklayarak kan içinde bıraktım. Bir cenazede varsa benim tabutumu neden kaldırmadın? Ağlama çocuk da kaldır kafanı, boş ver yanında olmasın. Ben gençliğimi annem için de pis ortamlarda harcamadım. Benim bir Rabbim vardı, ondan başka kimseye de sığınmadım. Allah'ım sen büyüksün, mezarın başında kimse ağlamasın. Çok savaştım bu hayatta, şerefimi korudum bu yalan dünyada. Birkaç dostum da vardı yanımda, çok kez düştüm bataklığa. Her seferinde ayağa kalktım, ezilmedim bu yüklerin altında. Ben on yaşında öğrendim, alıştım sırtımdaki bıçaklara.